Yeah.
Sana zoom yap.
Şimdi bunu iyi pardon, iyi kaydet bunu, birazdan gideceğim.
Uzaklaş biraz, uzaklaş.
Herkes solo çekecek, ben solo atacağım. Bunu yapacağım.
Sen dağıt orayı bence, dağıt.
Dağıtacağım.
Deneyelim mi lan bir dağılın lan diye.
Dal lan!
Bu loyloy böyle olmayacak abi. Bu loyloy böyle değil yani.
Amına koyumun anasını.
Ya tartıştılar işte.
Evet abi gelin. Yavaşça, güzel.
Allah Allah.
Bir bok görünmüyor. Bir sik görünmüyor söyleyeyim.
La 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 la. FCK! La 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 la. FCK! La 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 la.
İşte bu be.